Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Biliyorsunuz zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte mecburiyetten evde kalıyoruz. Evde kalmaya da devam ediyoruz. Bu süre zarfında ben de bitkilerimle çok fazla vakit harcadığım için saksılarımı daha dekoratif hale getirmek istedim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bunlardan biri son zamanlarda çok fazla trend olan, yastıklarda, tablolarda gördüğümüz one line çizim olacak. Diğer projem ise karton çantadan çok dekoratif bir saksı kılıfı yaptım. Hadi o zaman videoma geçelim. Bu projede IKEA'nın toprak saksısını kullanıyorum. Pinterest'ten hoşuma giden bir one line çizimi seçtim ve kurşun kalemle çizmeye başlıyorum. Aslında one line çizimler tek hamlede yapılan çizimler demek. Ama oval bir zeminde çalıştığım için bunu tek hamlede yapmak gerçekten zor bir hale geldi. Kurşun kalemimle çizimim bittikten sonra porselen süsleme videomda da kullanmış olduğum porselen kalemiyle çizimime başlıyorum. Eğer evinizde porselen kalemi yoksa saksımız toprak olduğu için kalın uçlu bir keçeli kalemle de bu işlemi deneyebilirsiniz. Toprak saksı sayesinde çizimimiz hemen kuruyacaktır. Saksının diğer tarafına da çizim yapmaya karar verdim. Bunu da yine Pinterest'ten bulduğum bir çizimi saksının diğer tarafına da yapıyorum. Eğer kurşun kalemle çizerken bir hata yaparsanız silgiyle de silebilirsiniz. Bu yüzden size de öncelikle kurşun kalemle çizmeyi tavsiye ediyorum. İkinci projemiz olan kağıt çantanın kulplarını dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Ağız kısmını biraz buruşturuyorum ve ikiye katlıyorum.
Ben puantiye desenini çok sevdiğim için üzerine keçeli kalemle noktalar koyuyorum. Siz isterseniz yazı da yazabilirsiniz ya da ilk projede yapmış olduğumuz gibi bir çizim de yapabilirsiniz. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım siz de denersiniz. Eğer denerseniz Instagram'da beni de etiketlemeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.